Evet arkadaşlar, iyi günler. Gavat Gamer kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beş e, oyununun performans sorununu çözeceğiz arkadaşlar. Ya da açılmıyor, tepki vermiyor hatalarını genel olarak çözülme, çözümüne yardım edeceğim arkadaşlar. Ben de laptop kullanıcısıyım ve laptopumun normal olarak iki tane ekran kartı var. Birisi Intel H D dört bin H D Graphics, birisi ise A M D Radeon H D yetmiş altı yetmiş M ekran kartına sahibim. Oyunu açtığımda, hatta oyunu ilk yüklediğimde create yaptıktan sonra mutluca böyle hani G T A beş oynayacağım dedim ve G T A beş şeyine, launcher'ına tıkladığımda hiçbir tepki alamadım arkadaşlar. Tabii ki de sevincim kursağımda kaldı. Arka plana attı G T A beşi. Burada G T A beş açık olarak gözüküyordu ama normalde açık değildi, yani hiçbir tepki vermiyordu ekranda. Onu görev yöneticisinden kapattım arkadaşlar ve Google Chrome'da bir sürü çözüm aramaya başladım ve bir gün yabancı sitede denk geldim bir YouTuber'a, YouTuber'ın videosunu izledim ve bu sorunu açtım arkadaşlar. Açtım ve sizin için bir video çekme gereği duydum. Bundan siz de faydalanmanızı istedim arkadaşlar. A M D için anlattığım için arkadaşlar, Nvidia için bilmiyorum çözümünü. Nvidia bunun için galiba bildiğim kadarıyla bir driver sundu ve kullanıcılarını çözüme kavuşturdu. A M D henüz böyle bir şey girişimde bulunmadı arkadaşlar. Buradan G T A beş seçin, G T A beşi buluyoruz arkadaşlar. G T A beş Exe ve G T A beş Launcher'ı buradan güç tasarrufunu alıyoruz arkadaşlar. Yüksek performans değil, güç tasarrufu. Uygula diyoruz ve oyunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bu sefer oyunumuz açılacak. Kasmalar, kasmalar olabilir. Çünkü oyunu Intel, Intel ekran kartıyla açıyoruz burada. Oyuna girdikten sonra oyununuzu grafik ayarlarını minimuma çekin arkadaşlar. Ekran çözünürlüğünden tutun her şeyi minimuma çekin. Olabilecek en kötü grafikleri ayarlayın. Ve sonra oyundan çıkın. Daha sonra ise açıklama kısmında vereceğim linkten, buradan şu linkten arkadaşlar download butonuna basıyorsunuz ve bilgisayarınızda bir R A R arşivi iniyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu R A R arşivi indikten sonra masa üstünüze geliyor tabii ki de. Klasöre çıkart diyorsunuz. Ve böyle bir klasör oluşuyor arkadaşlar. Burada dört tane dosyamız var. G T A beş Hotfix dosyasını yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet diyorsunuz. Burada şuradan Apply Performance Fix seçeneğini butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada işte G T A beşin kurulu olduğu alanı otomatik olarak bulamadık diyor arkadaşlar. Siz onu manuel olarak göstermenizi istiyor. Buradan G T A beşin kurulu olduğu alanı seçmemizi istiyor bizden. Buradan G T A beşin kurulu olduğu alanı buluyoruz ve tamama tıklıyoruz. Ve burada diyor ki tam başarılı diyor. Oyununuz diyor grafik, grafikleriniz A M D'ye çevrildi. Enjoy, başarıyla, başarıyla oynayabilirsiniz diyor. Tamam diyoruz arkadaşlar. Ve buradan tekrardan değiştirebilir grafikleri yapılandır diyoruz.
Buradan G T A beşi tekrar bulacağız arkadaşlar. Güç tasarrufundan değil de yüksek performansa gelip uygula diyoruz arkadaşlar. Artık oyununuz Intel ekran kartı ile değil A M D ekran kartı ile açılacak ve daha çok performans al-, almanızı sağlayacak. Oyuna girip grafik ayarlarınızı yükseltebilirsiniz. Yani nasıl yapabilirsiniz? yedi yüz yirmi p ekranda, laptoplar, laptoplarda genellikle yedi yüz yirmi p oluyor. bin seksen p pek performansa yakın olmuyor. yedi yüz yirmi p ekranda high ve normal arası oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben genelde o şeylerimi, nasıl ayarlarımı high'da tutuyorum. Sadece M S A A kapalı ve F X A açık arkadaşlar. yirmi, yirmi beş diyorum. otuz otuz beş F P S arası güzel akıcı bir oyun elde ediyorum arkadaşlar. Keyifli oyunlar arkadaşlar. İnşallah oyununuz çözüme kavuşur arkadaşlar.